Yere git. Onun üstüne kesin kaza yapar. Tamam. Şimdi bak yol var, tamam mı? Bak şurada boşluk var ya, hemen giriyor araya. Yeter la. Sinek gibi yapıştıracağız bizi vallahi.
He?
Sinek gibi yapıştıracağız, az kaldı yine. Allah. Allah korudu ya.
Ben de giderken ağacın dibine motor diye diyorum onlara.
Yok ya.
Zor kurtardılar. <laughs> Bak ne diyor? Eşref değilim ama aradığım tek rüya sendin. Varol. Evet, yandan tempra atak yaptı. Honda'nın gitmeye niyeti yok.
Aslanım benim ya.
Halil yanaştı. Honda hala gitmiyor. Aha. Devam et Toyota.
Yan ayak çalığı açmamış mıyız biz?
Yok. Çayako dörtlüleri yakmış, bekliyor. Niye diyorsun ki aynı tır gibi dönüyorsun la?
Ya oğlum karşıdan araba geliyor bazen. Ya yolu ortalayıp gidiyorum, gördün mü? Sağdan soldan araba geleceğini hesap ediyorum yani.
Ha yavrum gel. Ha. Girsene la şuradan. Nereye gidiyorsun?
Lan dur la bir dur la. Lan genişçe almak varken oradan dar alandan niye